Sizinle birlikte Smurf Cat oynuyor. Hatta Smurf Cat arayacağız. O zaman arayalım. Bakalım açacak mı? Evet. Açıyor. Kendisi. Açtı. Allah. Bismillah. Nerede bu? Deniz mi bu? Ana. Ağlıyor. Arkadaşlar, ağlıyor. Şöyle fotoğraf çekelim. Şöyle fotoğraf çekelim. Jumpscare yiyeceğim. Biliyorum jumpscare. Tam jumpscare geldiği zaman basacağım. Ama fotoğrafım kalmadı. Hayır. Yes. Son bir tane zor çektim. Allah. Jumpscare geliyor arkadaşlar. Hazır olun. Geliyor jumpscare. Geliyor. Bu ne şimdi? Benim çok korkunç. Korkuyor mu? Yok. Kanka. Jumpscare değil mi? Ödüm koptu. Lan nasıl jumpscare la? Tamam, şimdi si gibi dedi tuvaletler. Aşağı acayip korkunçtu. Çok korktum. Selam. Skibidi tuvalet. <laughs> Bu ne lan? Bu korkunç değil mi? Ne olsun be? Bu ne? Ne yapayım? Top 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 yes. Kafa sallıyor, kafa sallayarak gidiyor.
Oha. Oha, uzayda Skibidi tuvalet var uzayda. Bakın. Uzayda Skibidi tuvalet. Lan fotoğraf çok komik. Oha, kalp oluşturuyor. Ay, çok korktum canım. Bu hiç korkunç değil ama şu Şefkat çok korkunç. Şey korkunçtu. Bunu arayalım. Bu korkunç bir tip arkadaşlar. O yüzden sonra Grimace Shake'i arayalım. Grimace. Grimace. Çok korkunç. Bana bakıyor. Allah, geliyor jumpscare. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Jumpscare geliyor. Geliyor. 3. Sayıyorum. 2. Gelmedi. Üzülmüş. Böyle belki jumpscare atacak bu arada, eminim. Aa, atmadı. Çok değil. Şimdi geliyor. <laughs> Allah'ım yarabbim yarabbim. Buradasın. Görüyorum seni. Kanka jumpscare atacak. Geliyor jumpscare hocam. Hazır olun. Aa, değil. Jumpscare hala gelmedi. Geliyor şimdi. Şimdi gelecek. Eminim. Geliyor. Geliyor. Geldi. Yok, gelmedi. Nerede lan bu jumpscare? Şimdi gelecek. Bu sefer gelecek. Geliyor. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Hazır olun, çok kötü geliyor. Aa, çok korktum. Çok korktum ya. Ben hakikaten çok korktum ya. Çok korktum. Sonra ne arayalım? Buz. Thomasik. Bir de Sünger Bob ararız. Diğerlerini diğerki bölümde arayacağım arkadaşlar. Neyse. Şimdi Grimace'i arayalım. Bugün 50 tane jumpscare diyeceksiniz.
Bakın 6 dakikadır bunlara bakıyoruz. Lan bu ne, yürüyüşü çok komik. Yürüyünce göbeği bir şibil top top oluyor. Bu çok komik, bu korkunç değil ki. Anladı, yes alıyorum he he he. McDonald's şeyin fotoğraf çekeyim. Buraya gelecek. Ben uzaklaşıyorum arkadaşlar. Son bir hakkım kaldı. Arkadaşlar girmiş şey değil ya, korkunç değil. Ben çok komik bir şey. Sen. Kapibara. Kapibara, kapibara, kapibara. Aa, yüzüme düştü ha. Şey yap yok. Kapibara. Kapibara. Ama fotoğrafı çok komik. Evet, açmıyor. Çok iyi. Olmamızda kedi arayacağız. Kapibara, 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 kapibara. Ay. Bunu da fotoğraf çek, çabuk çek, çabuk. Ya şuradaki yastık çok komik. Arkadaşlar bu korkunç değil ama. Bakalım son arayalım bir. Of. Kimi arayacağız? Canım seni aramadan olmaz diyeceğim de. Kimi arasam? Bu da değil, bu da Barbie. I'm a Barbie girl. Başka ne arayacağız lan? Billy. Bu da değil. Bu. Olur ya.
Aç. Ha, açtı. Kapibara arkadaşlar, cevap yok. Bu arada kapibarada. Bu ne lan? Ne yapıyor lan bu? Bir fotoğraf alalım. Masanın altında saklanıyor. Ana fark etti. Şarkı çok iyi. Bakın şarkıyı şey hipnotize edeceğim. Neyse. Hadi kardeşim. Jumpscare nerede? Çok iyi fotoğraf kanki. Orada ne yazıyor? İngilizcesi iyi olanlar okusun. Ne yazıyor orada? Kapibara. Oha. Hmm. Aynısını yaptım ya. Bak şimdi. Aynısı. Jumpscare'den mi korkacağız biz de? Lan küflenmiş ağaç mı olur? Küflenmiş. Ağaç taştan ve küflenmiş ağaç. Lan ağaç niye taş ve küflenmiş? Lan bu nasıl ağaç? Lan sek misin? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Burada en sevdiğimiz, şu an izlediğimiz kadar en sevdiğiniz hangisi oldu arkadaşlar? Grimace Shake mi yoksa Smurf Cat mı? Benim Smurf Cat oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada serinin yenisi de gelecek. Bu part 1'i. Part 2 istiyorsanız bu videoya kaç beğeni olsun?
Bir 20 yeter arkadaşlar. 20 çok ama çok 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 az ama olsun. Ben az istiyorum. 20 beğeniye bu videonun yenisini çekiyorum arkadaşlar. Hemen 20 ve 20 abone olun. Hemen 20 bu arada. 21 değil, 20. Tamam. Arkadaşlar, o zaman bugünkü serimizin videomuzun bittiğine göre videomuz bitmiş oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar, demek istiyorum ki lafı uzatmayacağım. Görüşürüz.